Allah'ım bizi hidayet üzere olan ve insanların hidayetine vesile olanlardan eyle. Hayatın içerisinde, bakın yaşadığımız hayatın içerisinde değerli gönüldaşlarım, hidayete vesile olmak kadar güzel bir şey yoktur. Düşünebiliyor musunuz? Bir insanın hayatı sersefil, her şeyi sıkıntılı, dertli, tasalı, siz ona vesile oluyorsun hidayetine, dua etmesine, ibadet etmesine, yeniden Allah Azze ve Celle'nin kulu olduğu hatırlamasına, bir sıkıntılarının, bir dertlerinin, tasalarının bitmesine vesile oluyorsunuz. En önemli insanlık görevlerinden biri de budur değerli gönüldaşlarım. Onun için biz ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Her zaman, her şekilde hidayete ermek için uğraşacağız. Başkalarına da hidayete ermesi için vesile olmaya gayret göstereceğiz. Hani diyorlar ya İslam'da vesile yoktur. Buyur var. Buyur var. Vesile vardır ama vesilenin sahibi Allah'tır. Bilginize diyorum.